Kazanabilirsiniz. Şimdi hemen Freedogeon'a gelelim. 2019 yılından beri aktif ve sürekli güncelleme aldı, şey yaptı. Daha da geliştirdiler. Dediğim gibi 2019'dan beri aktif. Benim kendi kullandığım, yatırım yaptığım bir site. Şimdi nasıl kayıt olunur hemen ona göstereyim. Şimdi kayıt olurken e-mail adresinizi ve şifrenizi yazıp sign up diyebilirsiniz veya Google'la giriş yapabilirsiniz. Ben kayıtlıydım zaten. Hemen giriş yapalım. Evet, şimdi girdiğimizde arkadaşlar ilk başta sağ tarafta bizim bakiyemiz gözüküyor. Bakın bu kısımda. Bende şu anda 0.39 dolar var. Hemen onun solunda profil kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Şurada Dogecoin cüzdan adresiniz, Bitcoin, Ethereum, ERC20 olacak şu USDT, şu Huobi token falan filan. Yani Trust Wallet'ı kullanabilirsiniz bunun için. 18 yaşından küçük olan kardeşlerim için de Trust Wallet geçerlidir. Orada birikiyor yani kasanızda. Trust Wallet videosunda anlatmıştım. Önemli bir yeri var. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Zaten 6 dakika çok kısa. Nasıl işte cüzdan oluşturur, kayıt olur ve önemli bir yeri var. Orayı kesinlikle izleyin. Bu şekilde Trust Wallet'a gönderebiliyorsunuz buradan kazançlarınızı. Trust Wallet'ta bunların hepsi var. Arama yerine Dogecoin, Bitcoin, Ethereum yazdığınızda cüzdanlar çıkar. Buraya hepsini eklersiniz. Bu şekilde bunları buraya yazıyorsunuz. Şimdi burada Free Drop kısmı var. Ve buradan ne yapıyoruz? Free Drop'a tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi burada Doge, BTC, Ethereum, USDT, USDC, Huobi Token, Leo ve Binance'ın kendi coin'i var. Önceden bu tekçe Doge veriyordu. Artık genişlettiler. İşte Bitcoin, Ethereum, USDT hangisine tıklarsanız bakın bu şekilde. Mesela Doge kullanmanızı tavsiye ederim ben kendim. Minimum 0.3, 0.12 ve saat başı. Yani buradan güzel kazanç elde edilir ve de 2-3 tane referans yaptığınızda gerçekten çok güzel kazanç elde edebilirsiniz. Kazancı yüksek. Burada diyorsunuz, tıklıyorsunuz ve her saat başı buradan claim yaparak maksimum yani 63.210.59 Doge demiş ama buna ulaşanı pek sanmam yani böyle sistemlerde. Dediğim gibi buradan minimum 0.3 ve 0.12 Dogecoin kazanıyorsunuz her saat başı. Bakın burada da claim yapanları görebiliyorsunuz. Şimdi bizi burada yatırım olarak ilgilendiren kısım şöyle diyeyim. Lending kısmına tıklayacaksınız solda. Ve burada en üstte bakın şurada deposit var. Yanında da withdraw var çekim için. İlk başta deposit yapacaksınız. Yatırım yapmak istiyorsanız.
Şurada nasıl yatırım yapılıyor? Dogecoin, Bitcoin, Ethereum, USDT, işte Huobi, Leo, BNB. Benim size tavsiyem Dogecoin olarak yatırım yapmanız. Çünkü kesinti oranları daha düşük diğer coinlere göre. O yüzden Dogecoin olarak yatırım yapın. Bakın buradaki cüzdan adresine göndereceksiniz. Ne kadar yatırım yapmak istiyorsanız. Minimum yatırım 1000 Doge. Yani 17 Türk Lirası falan yapıyor. Ben önceden yatırım yapmıştım. Ne zaman yapmışım? Mayıs'ın 29'u yaptım. 2236 Doge yatırdım. Yaklaşık bir nasıl diyeyim 40 liraya yakın bir yatırım yaptım. Bu şekilde siz de yatırım yapabilirsiniz. Ne kadar yatırım yapmak istiyorsanız ama minimum 1000 Doge yatırılıyor. Nasıl yapılıyor? Bize bir tane borsa lazım ve paramızın olması gerekiyor yatırım yapmak için. Örnek veriyorum, Bitexen'de Exen coinlerini değerlendirmek için olanlar varsa Exenlerinizi piyasa üzerinden bakın şuradan satış verdikten sonra mesela kaç Exen'iniz var? 5 Exen'iniz var. 23 TL şu an için Exen. Bir tanesi mesela sattınız. Daha sonra hızlı al sat kısmına geliyorsunuz. Şurada bakın en üstte. Ve buradan Dogecoin'i seçeceğiz. Bakın şurada Dogecoin var. Ve buradan Dogecoin al diyorsunuz. Mesela 23 TL yaptı değil mi şu anki kurla? 1285. Peki minimum 1000 Doge yatırılıyordu. Yani kaç TL'mizin olması gerekiyor? 18 TL yeterli minimum yatırım yapmak için. Bu şekilde 18 TL olduğunda 1006 Doge alıyorsunuz. Doge al dedikten sonra tekrar hesaplarım kısmına geliyorsunuz. Doge'mizi aldık. Şimdi nasıl yatırım yapılır hemen ona göstereyim. Bakın burada Doge var. Şurada yatır ve çek var. Yatır hesabınıza, kendi hesabınızda başka bir yerden çekmek için. Çek de başka bir yere göndermek için. Şimdi tekrar geliyoruz Freedogeon'da. Doge'ye tıkladık ya. Nasıl yapıyorduk? Deposit'e tıkladım. Doge'yi seçtim. Şuradaki cüzdan adresini alıyoruz ve kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra tekrar borsaya gelip burada Doge cüzdan adresine yapıştırıyorum. Daha sonra işte Kaan yazıyorsunuz veya herhangi bir isim yazabilirsiniz. Daha sonra da 1000 Doge yazıyorsunuz. Bakın ama kesinti de yapıyor. Bunu da hesaplayın. 0.01. O yüzden 1001 Doge gönderin veya 1006 Doge gönderin. Ama minimum 1000 geçmesi gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Bakın ben buradan önceden Doge çekim işlemleri de yapmıştım. 8722 Doge, 2236, 1732. Bu şekilde yani bir yere göndereceksiniz mesela. Minimum 1000 yapacaksınız ya, 1001 şeklinde gönderin. Bunu da unutmayın. Daha sonrasında burayı kapattık. Dogecoin çek dedim. Daha sonra geldim. Burayı da kapattım. 5-10 dakika içinde ve 15 dakika içinde hesaba geçiyor. Maksimum 15-20 dakika sürebiliyor. Geçtikten sonra burada yine Dogecoin olarak paketler var. İşte BTC de var, Ethereum var ama dediğim gibi Doge olarak yatırım yapın.
7 günlük paket var, 14 günlük, 20 günlük, 3 aylık, 6 aylık ve yıllık paket var. Benim burada size tavsiyem haftalık pakete yatırım yapmanız. Neden derse avantajı daha yüksek yani. Yani şöyle diyeyim ben size. Mesela minimum yatırım oranı 1000 doge. Mesela siz kaç yatırdınız diyelim? 3000 doge yatırdınız. Bunun %2'si 60 doge yapar. Haftalık ana paranızla bir 3060 yapar. Veya 5000 doge yatırdınız. Yüzdesi 2 desek 100 doge yapar. Bu şekilde kazancınızı katlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi isterseniz minimum 1000 yatırın. Size her gün hesabınıza yatıyor zaten. Tam 7 günün sonunda da ana paranız yatıyor ve çekim yapabiliyorsunuz. Zaten minimum çekim 200 doge. Bunun %2'si de 20 doge yapıyor haftalık. Bu şekilde buradan kazanç elde edebilirsiniz. Eğer ben yüksek yatırım yapacağım ve uzun vadeli pakete yatırım yapacağım derseniz de şu 3 aylık pakete yatırabilirsiniz. Her ay 10.50 veriyor. Yani 3 ayın toplamında 31,5 yapar aylık. %31,5. Yani şöyle örnek verirsem mesela aylık diyelim 3000 dolar yaptınız. %10.5'i 315 dolar yapıyor aylık. Bunun yerine dediğim gibi haftalığa yatırım yapın. Ama hani ben uzun vadeli iş yapacağım derseniz ona da atabilirsiniz. Fark etmez. Ama dediğim gibi haftalık pakete yatırım yapmanız daha iyi olur. Buraya yüksek de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Hani bütçeniz ne kadarsa. Ama dediğim gibi minimum 1000 doge. Yaptıktan sonra en alt indiğinizde bakın burada görürsünüz zaten. Ben 3128 yatırdım. Bende de bir yaklaşık 800 doge falan vardı. 2000'de yatırmıştım zaten. Bu şekilde 7 gün boyunca verdi ve 7 günün sonunda ana paramla bir hepsini çekebildim. Minimum çekim 200 doge. Ve eğer referanssız buraya yatırım yaparsa mesela birinci derinlik %7 size geliyor komisyon. İkinci derinlikten 3, üçüncüden 2, 4'ten 1 ve beşinci derinlikten 0.5 geliyor. Bu şekilde buradan yatırım ve yatırımsız şekilde kazanç elde edebiliyorsunuz. Çekim nasıl oluyor? Yine aynı şekilde lending kısmında profil kısmımıza cüzdan adreslerimizi yazdık. Withdraw diyoruz. Mesela Dogecoin'imiz varsa Dogecoin, Bitcoin varsa Bitcoin. Dediğim gibi zaten Doge yaptığınız için Doge olarak alacaksınız. Şurada Auto'nun yanında Instant var. Buna tıklıyorsunuz. Minimum çekim 200 Doge. Şurada zaten 1 dakika yazıyor. 1 dakikada gerçekten hesabımıza geçiyor ve 5 Doge kesinti yapıyor. Buraya tüm bakiyenizi yazabilirsiniz. Ne kadar varsa, mesela 200 varsa 195 Doge geçer ve gerçekten 1 dakikada geçiyor. Dediğim gibi profile hangi cüzdan adresini yazarsanız ona geçer. Bakın Dogecoin adresimi yazdım buraya. O gözüküyor. Siz de bu şekilde profilinizi doldurun. 5 Haziran'da çekmiştim.
3189 Dogecoin çektim. Yaklaşık bir ne kadar yapıyor? 17 desek 15'ten 30, bir 40-50 TL çektim. 55 TL falan çektim buradan. Bu şekilde çekimde yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi Free Drop kısmından her saat başı claim ve referans yaparsanız da bu Free Drop kısmından gelen referanssız her claim yaptığında %50'si de size geliyor. Buradan da güzel kazanç alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu şekilde profil kısmınızı doldurun. Cüzdan adreslerinizi yazın. Dediğim gibi şu Tether, USD Coin, Huobi, Leo, Binance Token, ERC20 olmalı. Bakın bunlar yazıyor zaten. Trust Wallet'a girebilirsiniz bunları. Ethereum ve Dogecoin'i de Dogecoin olan bir borsa, Bitcoin, Ethereum bunlar fark etmez. Bunların hepsini isterseniz Trust Wallet'ta var. Girebilirsiniz bu şekilde. Benim anlatacaklarım bu videoda bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa Telegram grubuna katılabilirsiniz veya video yorum yapabilirsiniz. Yatırım yapmak isteyenler Telegram grubuna gelebilir. Oradan videodan anlamadıysa yardımcı olurum.